En yakınımızda zebra var. Ben şu tarafa gidersek zebrayla karşılaşacağız.
Zebra. Hadi gidelim bakalım.
Neyle karşılaşacağız?
Zebra!
Zebra mı? Hayvanat bahçesine geldik gidiyoruz. Yavaş gidin. Bana bakın bakayım be.
Lemurlar Cüce maymunlar, lemurlar. Gidiyoruz.
Oo.
Şurası da.
Ahmet Selim. Kendin gitme bizim yanımızda. Revir diyor. Revire mi gideceğiz?
Biz şu anda aşağı doğru gidiyoruz. Flamingo var mı? Burada ne var?
Cüce maymun kardeş.
Ana lemur mu?
Hayır, cüce maymun.
Aa, İmparator Tamarin. Tamarinler varmış burada.
Tamarinler varmış Tarık.
Dede burada mı? Dede ben bunları koyayım sanmıştım.
Garip bir şey var. Kırmızı elli tamarin.
Hayır.
Abi baksana şu elle.
Tamarin abi.
Orada ne var? Tabari. Yo, bu farklı. Nerede ki? Aa bak Cihan. Bir geldi geldi.
Tamarinler şurada.
Evet, şurada da var.
Yok o kabil.
Kapibara.
Kapibara.
Neredeyiz?
Sincap maymunu.
Hayvanat bahçesi gezimiz başladı. Dıdıdın.
Dararın. Bir tane orada çok yakın.
Aa çok küçük. Niye öyle o?
Çünkü cüce. İmparator. Tamarin.
Bakıyor bir de.
Baba ya. Bizi bulur musun ya? Ben kaybettim.
Dur geliriz şimdi.
Aa, kızıl tamarin. Uy, rakun gibi.
Rakun gibi değil mi?
Önümüze geldi.
Evet, rakuna benziyor.
Gel ulan.
Gel de canını çekelim ya.
Şuraya geçti.
Neyse. Geldi. Geldi. Gitti.
Gel gel burada bir
Halka kuyruklu koati.
Neyse Fuat'ımızı de gördük. Burada ne var?
Dostum geziyor. Çok hareketli.
Baba.
Bunu biliyor musunuz?
Hayır. Aa, çok şirin uyuyor.
Uyumuyor da.
Kahverengi kapuçin. Nerede?
Görmüyor musun baba orada.
Ha şurada.
Yatıyor.
Dostum ne yapıyorsun?
Tam da poz verecek halde bulmuş kendini. Orada.
Hani nerede?
Orada. Orada evet.
Neye bakıyorsunuz?
Lemur.
Oo gördüm. Gördüm. Şurada eğilince görüyor.
Ha şu tepedekiler mi?
Evet.
Şurada var ya.
Kuyruklu bunlar.
Yeni mi öğrendim? Ben hala göremedim ya.
Mongol lemuru, kızıl yakalı lemur. Göremedin mi?
Ben göremedim.
Gel, gel bu köşeye.
Şurada. Şurada.
Eğil biraz, tam tahtaya denk gelmiş çocuklar için.
Şurada var ya iki tane. Nerede ya? Ay şu ikisi değil mi?
Hı hı.
Selamünaleyküm Lemur efendiler. Hadi bir sonraki durağımız.
Nerede?
Hadi bir sonraki durağımız.
Gelin bakalım.
Leylek.
Leylek.
Ne tarafta?
Ay yok
Şimdi
Gel
Serhat.
zürafalar var burada. Vay.
Ben de görmedim ha.
Dev gibi.
Bu ne? Ha, burada da bir şey var.
Gel.
Bakayım ben de.
Tarık Burak ne buldunuz?
Flamingo.
Flamingoları da.
Zeynep, Ahmet Selim ne var burada?
Flamingo. Ye ye ye.
Hani bakayım.
Serhat turuncu da var baksana.
Pembe pembe.
Abla nerede? Pes pembe. Bakın biri yemek yiyor galiba.
Biri yemek yiyor, biri tek ayak üstünde bak.
Kanatları açtı.
Oo, sizin için bu şov.
Kanatlarının altı.
Baba!
Hadi bence bakayım flamingolar.
Değişik hayvan mı?
Abo. Bizim halka kuyruklu lemurların oraya dönmemiz
Flamingoya.
Şimdi burası bitti en azından.
gerek.
Bir daha bu tarafa gelmiyor.
Halka kuyruklu lemurları gördük.
Oraya dönmemiz gerek. Oradan
Bak anne tek ayak üstünde
Hadi.
devam edelim.
duruyorlar.
Evet. Şuraya da bakalım çocuklar, gelin.
Abi herhalde görmek istiyorum ben.
Aa, gel gel. Ne istiyorsun? Sığır balıkçılığı. Kırmızı ibiş. Kelaynak. Geçin. İlerleyin, ileride ileride ben gördüm. Bak kanat çırpıyor bir tane.
Bakayım o hangisi? Sanırım Afrika kaş.
Tavus kuşu görüyor muyuz?
Gördük.
Orada zürafaları
Leylek mi o be?
Ne bileyim ya, değişik pelikan gibi.
Ha değil.
Galiba o.
Harika kokuyor.
<laughs>
Hadi dönelim.
Hadi halka kuyruklu lemurların orada.
Hadi bakalım.
Kapibara hayvanı. Yatıyor öyle orada. Şu yavruları da var. Zürafa hayvanı poz veriyor.
Ne bakın.
Yiyor bir de.
Bak bir şey yiyor, yutunca boynu.
Bir selfie çekelim mi?
Nasıl poz veriyor? Dur çekinelim.
Mavi. Kerem bakın karşıya geç.
Beyaz leylek. Uçmuyorlar.
Aşağıdan bak anneciğim. Bak camdan bak. Gel buraya.
Ya fotoğraflık baba.
Gel buraya.
Bu ne?
Ya fotoğraflık kızıl panda.
Kızıl panda mı? Anam çok tatlış.
<laughs> Panda ama küçük panda.
Nereye gittin lan? Gitme lan.
<laughs> Dur la.
Demin buradaydı.
Dur la. Fotoğrafını çekelim, görünmüyor.
Tarık aşağı inmeyelim. Burak'cığım ne var burada bakalım.
Gördün. Dayım.
Bir tane var. Hadi gelin.
Kızıl panda.
Başka eşi falan varsa annem o içeride.
Hadi gelin.
Tamam hadi. Gidelim. Baş arkada bir tane.
Şempanze kardeş. Şurada.
Tap tatası ya.
Şurada. Nerede var başka?
Kuş var şurada.
Ha, geliyor. Goril mi acaba ya? Şey.
Şempanze diyorlar. Evet, bu tarafta şempanze var.
Geziyor.
Hadi gelin.
Aa!
Orangutan gibi.
Bak bak.
Spiderman.
Çok güzel ya.
Örümcek adam. Adam örümcek adam.
Şov yapıyorlar ha.
Sanki bize şov yapıyor.
Çok iyiler ya.
Adam şovcu. Bizim için sanki şov yapıyor.
Güzel değil mi? Ben de bayıldım.
Örümcek adam.
Evet, bence bir tane.
Örümcek adam.
En güzel maymun
Yapacak mı?
Çok güzel değil mi? Beyaz.
Aa, öbürü de.
Bak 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 Ahmet Selim.
Kugara. Kugara.
Baksana, ay çok güzel.
Ayağındakine de bakıyor.
Kankasının yanına gidiyor.
Yakaladı. Aa!
Ayağımın altında var.
Allah!
Yok. <laughs> Ayağım deli gibi kullanıyor ha.
Ay çok bak şefade.
Yok, o ayağı değil, kuyruğu. Öbürünün yanına gidiyor.
Güzel.
Evladım bu örümcek adama döndü.
Önce ye. Maaşını nereden alıyorsun?
Ne yer var oraya Ferhat?
Ne bileyim ben, ne yapıyor?
Ay Sınavı nerede?
Ailecek takılıyorlar. Aha.
O nasıl?
Kafanda bir şey var diyor. Gel diyor bakayım diyor, ne var diyor. <laughs>
Çok güzel.
Ters duruyor.
Bak. Oo! O da geliyor. Merhaba.
Ben geldim.
Oo!
Vay, çok tatlı.
Takla attı ha.
Hı hı.
Çok güzel ya.
O da anasını temizliyor. Masaj yapıyor. İtiyor onu bak küçük. <laughs>
Ne yapıyor? Baba. Sana yaptıklarını.
Bitlerini temizliyor. Aha kızdı. Canını acıttı vallahi, canını acıttı. Ne yapıyorsun la diyor.
Şey baksana.
Bak baş böyle.
Aslan Reis yatıyor. Aslan Reis yattığı yerden belli olur.
Sıfır kaldı.
Bakalım nasıl bir yerde yatıyor.
Hayır anneciğim, hayır.
Lan.
Bunlar yatıyor ya. Kalk bir gez az bir bağır çağır lan. Aha bu da yattı.
Hayır, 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 bu doğru değil.
Selamünaleyküm.
Uyuyorlar ama öğlen uykusundalar.
Sanırım öğlen uykusuna geçmişler.
Evet.
Hayatımda ilk neyse hadi gel, bu kadar aslan görmek yeter.
Gel seni çekeyim şuraya otur.
Üstünde de şey var.
Yavru aslan nerede?
Bir şey yapmıyorlar ki bir hareketlendiler.
Kaplan. Değil mi?
O üstündeki de aslan, üstteki
Görmediniz mi maymuşlar neler yaptılar.
Evet.
kız aslan, alttaki erkek.
Aslanlara bak, maymunlara bak ya.
Erkek aslanların burayı ne çizmişler ya.
Maymunlar. He.
Kaplanların da deseni oluyor.
Hadi ilerleyelim.
Hadi ilerleyelim aynen. Bunlar şey yapacak.
Burada bir dev gergedan var. Tıdıdım. Şöyle netleştirelim.
Burada da baba bak, şurada da boynuzlara bak.
Geziyor. Evet ya. Kocaman yer ayırmışlar gergedana.
Aramaya gel.
Hayvan geziyor. Şu keçiler niye burada? Keçilerle anlaşıyor mu gergedan?
Keçi değil onlar.
Ne onlar?
Ceylan mı?
Oo. Anne sen şu atları gördün mü?
Bunlar ne? Ceylan mı?
Ceylan.
Şuradaki büyük ama bayağı.
Geyik gibi.
Gidiyor gergedancı.
Aşağıda bir şey var mı? Oraya inelim mi?
Evet, aşağıda sürüngen evi var.
İnelim.
Sürüngen evine gideceğim ben.
Tamam, bunu izleyelim birazcık daha. Çok da ağır kanlı.
Çok büyükmüş ya. O gitti mi gidiyor da.
Gidelim. Dikkat.
Bakıyor bize gergedan.
Çocuğum çekiyor bak şimdi.
Hint gergedanı. Bizim burada baktığımız şu an en büyükmüş. Bizim baktığımız en büyük gergedanmış. Sürüngen evine geldik. Burada bir tanesi kıvrılmış şurada.
Hadi gel.
Yeşil ağaç. Şurada bak o da. Şurada.
Ay yetiyor.
Şurada.
Yetiyor. Bak orada yetiyor. Oh my God.
Hadi şurada ne var?
Nerede?
İguanalar falan mı var?
Nerede?
Bu tarafta olabilir. Bakın şu tarafa.
Nerede?
Şurada yılan şurada.
Bakayım nerede?
Bak şu yemyeşil şurada. Şurada.
Ha gördüm. Değişik. Baba, baba, hareket ediyor. Yüzünü çıkarttı bana.
Yılan mı? Vay, korkuyorsan bakma, bir şey yapamaz.
Baba, çok güzel.
He.
Çok büyük. Buradaki yılana bak. Şuna bak.
Orada ne var? Orada biraz daha büyük yılan var.
Bakayım orada ne var? Baba, hareket etti.
Elif bak burada da var.
Hareket eden yılan da boğa yılanı.
Üç tane tarantulaymış bak. Gördün mü?
Aa, tarantula var bak.
Gördün mü?
Şurada tarantula var.
Siyah. Sen evdeki örümcekten korkuyorsun. Gel ondan da.
Bir tane var bir de.
İguanalar burada bakıyorlar bize. Merhaba kanka. Tosbağalar.
Dünyada en büyük kafalardan biri galiba.
Ahmet.
Bayağı hızlı da baba.
Evet, gayet hızlı. Orada bir tane daha var. Şurada bir de yavrusu var. Geliyor buraya. Merhaba diyecek bize.
Selamünaleyküm.
Gel gel. Hasan gel buraya, çık çık buraya.
Gel.
Hasan çık buraya, bak sana geliyor. Enteresan timsah kaplumbağaymış.
Üstelik bu biraz ezik.
Uyuyor.
Ezik boy bildiğin ezik.
Nasıl ezik?
Evet baba.
Ha?
Bak.
Nasıl ezik yani? Niye yüzmüyor? Kuyruğu da var ha.
Ne bileyim.
Suda yatıyor. Daha çık az gez.
He bu papağan. 70 yıl yaşıyormuş.
Timsah neymiş?
70 yıl yaşıyormuş baba.
Timsah kapan kaplumbağasıymış.
Baba bak bu 70 yıl.
70 yıl yaşıyor evet.
Varsa balıklar ne alakası var?
Timsah. Balıklar da burada yüzüyor.
Balıklar da onun yemi.
Ben sana timsah göstereyim mi? Anakondaya bak. Tam bir anakonda. Güneşin altında durmuş kocaman anakonda.
Dur. Baba.
Ha.
Şu an dönse yüzüme ya. Gelse üstüme ben.
Şimdi kaplana bakalım.
Ana!
Nerede? Vay. Sibirya kaplanı.
Oo. Şu anda neredeyiz biz?
O da kocaman ha.
Yoruldun mu?
Kaplan.
Abla birazcık bize ver.
Oho.
Versen telefonu.
Al benimkini al oğlum. Gerek yok ki ablanıza.
Oley, seninkine fotoğraf çekin.
Sibirya kaplanı demek ki çamurlu bir ortam seviyor.
Annem
Şöyle.
Ağırlığı var mı?
bir gibi kaldı mı?
Poz ver. Ha bakayım. Şöyle, bana dökülür diye ben vereyim diyorum. Dökülmesin günah. Ha?
Kaplan resmi çekeyim.
Bir de bu kaldı. Bunu da Tarık al.
Ayakından çektim, hadi gel buradan bakalım.
Bu yalnız ben böyle bir şey göreceğimi hiç tahmin etmiyordum.
Abi gel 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 gel.
Tarih öncesi bir şey gibi, dev gibi. Nasıl göstereyim bunu ben ya? Bir dakika. Şöyle göstereyim. Şimdi şu insan, bu kaplumbağa. Bayağı ne gibi bir dev gibi bir köpekten büyük yani.
Oo, dev gibi.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek. Arkadaşım eşek. Ne yapıyorsunuz eşekler? Merhaba. Burada pony atına biniş yeri var. Burada lamalar var. Lama.
Bak o hazırlıyor abi. O mermiyi ağzına koymuş. <laughs> O mermiyi ağzına... Abi çıkıyor. Yüzümü yıkayamam abi. Yüzümü yıkamak istesem gelirim abi.
Abi bir at fotoğraf. Aa!
Ne oldu? Kafana mı vurdu azıcık?
Baba sana bir şey diyeceğim.
Hı?
Baba bir şey.
Hı.
Şunu gördük de penguenleri de görmek istiyoruz biz.
Tamam. Neredeymiş penguenler?
Şeyin altında.
Domuzcuklar.
Bir tane çekeyim ben. Sadece domuz.
Bunlar çok tüylü ama.
Baba evet.
Koyunlar azıcık sinirli. Miyavlıyorlar.
Seni çok sevdiler ya.
Çok acıkmış bunlar ya.
Biz neredeyim?
Geldik penguenlere. Nereye gittiler?
Bak buradalar.
Aha.
Kardeş. Nefes alıp dibe iniyorlar ya. Nereye gittiler?
Ayı, şimdi ayıyı göreceğiz.
Ayı. Abi biz buradayız. Biraz alabilir miyim? Al. Sen fotoğraf. Yalnız ben...
Gel gel, yürüyenler de var, gelin.
Yürüyenler mi?
Çok tatlılar baksanıza ya.
Aa, ay ben yürüyenleri fotoğrafını çekelim kardeş.
Bak bak Tarık sana bakıyor.
Bunlar paşak paşak yürüyor.
Gördün mü anne?
Penguencikler.
Bunlar
Akbabalar.
O zaman şimdi koşarak çık.
Kamera.
Bir de siyahı var.
Akbabalar. Evet. İçeride de insanlar var. Çekeyim mi kardeş?
Ha.
Çek.
Bakımını yapıyor.
Bakımını yapıyorlar.
O zaman arabana bin. Gel. Şu siyah bak bak. Anneciğim, bir yukarı çıkalım mı? Siyah orada.
Size ben ayıyı tanıtacaktım ya. Bak evladım, buna ayı derler. Ayılar bizleri çok severler.
İyi de yok ki ay.
Ama yok. Ayıcık.
Ay yıkmam be.
Orada herhalde bak yukarıdakiler şey diyor.
Yukarı gidelim.
Sırtlanları gezelim sonra bakalım o zaman.
Sırtlan orada ama maalesef hareket etmiyor. Küçük herhalde.
Zaten hareket etmesin bence de.
Büyüğü çok büyük oluyor bunların da.
Evet. Hadi geri gidelim.
Evet, bu tarafı hallettik çünkü.
Çok sesler her yerden çıkabilirler.
Çakallar. Papağanlar bağırıyorlar bir sürü. Papağan dolu.
Kardeş. Hey.
Tamam hadi. Zeynep gel kızım.
Ay sana açık kırmızı ara. Yeşil kanat. Ne? Aa bak asker papağanıymış bu.
Ne kadar çok var.
Bunların sesleri daha değişik. Evet, hayvanat bahçesi turumuzun sonuna geldik. Ahmet Selim beğendin mi? Hangi hayvanları gördün?
Zürafa, deve kuşu, papağan. Diğerlerini unuttum. Aslan kaplan.
Tarık sen beğendin mi?
Evet.
Güzel geçti mi sence?
Evet.
Bravo. Zeysey. Tarık. Burak sen beğendin mi hayvanat bahçesini?
Bayıldım.
Nasıl bayıldın?
Fotoğraflarla doldurdum annemin telefonunu.
Ha, fotoğraf mı çektin bir de?
Evet.
İyi bakalım. Biz de beğendik hayvanat bahçesini. Şöyle yapayım.
Ayda haritamız burada.
Şöyle bir iki saat gezmek için bir değil de 2-2,5 saat gezilebilir.
Haritamız.
Değil mi? 3 saat bizim kaç ne zaman oldu? Saat 2 çeyrek geçiyor. 11.30'da girmiş olsak işte yavaş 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 anca 2,5 saat gezmiş olduk. Bu havada gayet iyiydi. Bay bay.